Yani işte yani bu tür mücadelelerin de çok pahalıya patlamadığını falan söyler. Ee, nihayetinde uluslararası koşulların çok elverişli olduğu bir ortamda milli mücadele e, İstiklal Harbi'ne dönüşmüş ve bildiğiniz gibi aslında yirmi iki bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos'unda, otuz Ağustos'unda Meydan Muharebesi, oradan dokuz Eylül şeye, İzmir'e girdikten sonra savaş bitmiştir. Bu savaşın askeri yönünden ziyade siyasi yanı e, çok daha önemli. Biraz önce dediğim gibi çünkü e, tartışabileceğimiz veyahut da hesaba katabileceğimiz bir dizi mücadeleye bakarak rakamlar yani çok şey değil, yani bir Güney cephesi değil, bir Çanakkale değil, bir olmasın zaten de o ayrı hikaye. Ama yani böyle büyük bir şeyle anlatacak bir şey değil. Halkın da katıldığı bir mücadele midir? Tartışma götürür bir şey. E, Fevzi Çakmak bir tahsisat istiyor mecliste. Ondan sonra e, ya diyorlar ya daha geçenlerde verdik. Söz alıyor Fevzi Çakmak, diyor ki beyler diyor, biz diyor orduydu diyor, milleti giydiriyoruz diyor. Paltoyu milimetre postalı giyen elde silah verilen tak kaçıyor. Tak kaçıyor çünkü Balkan Harbi. Yok Yemen'e gittim. Birinci Dünya Savaşı. Başındaki subaylar aynı subay. Sen köylüsün yani Rus ordusunda onda dokuz zaten köylüydü. Bizim orduda aristokrat olacak hali yok zaten. O da öyle herhalde. Onda dokuz değilse onda sekiz buçuğu dokuz buçuktur. Köylü. Yani memleketi görmemiş. Alan gidiyor. Sonu yok yani. Yani savaşa girerken yani bir şeyin umuduyla girersiniz, bir şeye direneceğim dersiniz ama artık dayanılacak gibi değil. Dolayısıyla e, böyle bir garip bir yanı var katılımı açısından. Savaş sonunda siyaseten dediğimiz gibi bir değişik bir e, güçler ilişkisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bir saray tamamıyla ekarte edilmiş vaziyette ve zaten kademe olarak saltanat ve hilafet gidiyor. Ankara'yı merkez aldığınız takdirde iktidar bloğunun içinde doğrudan doğruya eskisi kadar belirleyici olan İttihatçılar mesela ticaret burjuvazisiyle daha haşır neşirdiler, iç içeydiler. Yani bunu e, mesela işte Mithat Cemal Kurtay Üç İstanbul kitabında çok güzel anlatır. Yani nasıl İttihatçıların sistem kaçınılmaz bir şey bu tür e, ne bileyim siyaset yapma şeklinin sonu nihayetinde e, dönüşümdür. Yani işte taşra bürokrasi ticaret burjuvasıyla haşır neşir olur, iç içe girer. E, bu bir tarafa gidiyor ve e, daha genç, daha genç, daha doğrusu Enver Paşa'nın başlattığı gençleştirmenin ürünü olmuş olan e, bir ordu yönetim kademesi. Bunun yanı sıra daha önce hiçbir şekilde iktidarla uzaktan yakından ilişkisi olmamış olan, kısmen yerel yönetimlerde vesaire falan olsa bile ama merkezi iktidarla ilişkisi olmayan, daha önce dediğimiz vesilelerle palazlanan ama milli mücadeleyle de siyasi bir prestij kazanmış olan toprak sahipleri bu iktidar bloğuna dahil olurlar. Bu yeni ve değişik bir şeydir. Ama savaş her türlü ayak bağlarından kurtulma imkanını vermiştir. Bu bin dokuz yüz sekiz Osmanlı İnkılabı'nın e, kalıntısı diyebileceğimiz veyahut da oradan gelmiş olan e, yeni yönetici tabakaya ve bunun yanı sıra tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'ndan arta kalmış olan artık bir tek sorunla baş etmek durumunda kalırlar. O da Kürt meselesidir. Ee, ki bir iki sene sonra yani Koçgiri isyanını eğer e, hesaba katmazsak milli mücadele yıllarındaki bin dokuz yüz yirmi beşte, e, yirmi beşte Diyarbakır Şeyh Said ayaklanmasıyla e, Kürt meselesi ortada kalacaktır. Onun dışında kelimenin gerçek anlamıyla bir yeniden toplumu dizayn etmek için, bir toplum, amiyane tabirle toplum mühendisliği için ortada herhangi bir engel kalmamıştır. Ve e, savaş sonrası uluslararası ilişkiler de buna elverişli olduğu için kademe kademe, yani esas olarak otuzdan sonra olmak kaydıyla kademe kademe e, Cumhuriyet'in temelleri atılır. bin dokuz yüz yirmi üçte tabii ki Lozan Antlaşması'ndan önce önemli bir şey İzmir İktisat Kongresi'dir. İzmir İktisat Kongresi Lozan Konferansı'ndan önce yapılmıştır ve esas olarak da, da İzmir İktisat Kongresi'nde kanıtlanmak isteyen şey Batı'ya, yani biz sizin gibiyiz. Yani özel sektöre karşı değiliz, şöyleyiz, böyleyiz vesaire, bunu anlatırlar. Ee, tabii ki genel olarak Cumhuriyet'in ilk döneminin işte devletçi vesaire olduğu meselesi o bir Hangi kaynağa dayanıyor o belli falan değildir. Bildiğiniz gibi aslında yirmi dokuz krizinden sonra, dünya ekonomik krizden sonra bir zaruret icabı bin dokuz yüz otuzlu yıllarda özellikle e, Sovyetlerin yardımıyla bir takım sanayileşme hamleleri olacaktır devlet sektöründe. Ama onun dışında e, başlangıçta e, böyle bir yöneliş kesinlikle söz konusu değil. bin dokuz yüz yirmi üçten sonra bildiğiniz gibi işte İzmir İktisat Konseyi Lozan Anlaşması yapılır. Lozan Anlaşması bugüne kadar e, her ne kadar Tayyip Bey kabul etmese bile e, Türkiye'nin uluslararası sınırlarını Musul hariç ve daha sonra da tabii Hatay meselesi ortaya çıkacak. O Hatay'da palavra, Hatay diye bir kelime yok ya, neyse o da ayrı hikaye. Yani Etiler'den kalmış diye Antakya diyelim. Ee, böylece tarihimizde sonradan adı Kurtuluş Savaşı'na dönecek olan, orada çünkü kurtuluş diye bir şey yok, İstiklal, müstakil, bağımsız demek. Ondan dolayı milli mücadele var. Adı da zaten Kuvayi Milliye başlangıçta düzenli orduya geçene kadar. Ee, geçen sefer de söyledik, buradaki milli tabiri e, bizim bugün kullandığımız anlamdaki ulusal anlamında da değildir. Bu Osmanlı'daki millet mefhumundan hareket eder. Yani Mustafa Kemal'in çok açık beyanatı vardır. Burada kastettiği İslam anasırıdır, yani unsurlarıdır. Hatta, hatta açık açık bir dizi konuşmasında bunları da sayar. Bunların içinde Kürtleri sayar, Türkleri sayar, Çerkezleri sayar, Lazları sayar. Ee, bunlardan müteşekkil. Yani kastettiği Türk milleti aslında İslam milleti birbirine karışık bir hikayedir. Ama buradaki millet bugünkü bir millet anlamında değildir. Bu tabii başka şeylere de tartışmalara da e, sirayet edebilir. E, daha sonra mesela tartışılabilecek laiklik meselesinde, işte laik midir değil midir meselesinde bildiğiniz gibi aslında Diyanet vardır ve Diyanet aslında İslam, denetimli bir İslam anlamına gelir devlet tarafından. Yani yirmi sekizde galiba yanlış hatırlamıyorsam bir İslam devleti olduğu kaldırılmıştır. Ama yirmi sekize kadar da zaten İslam devleti olarak şey yapmıştır. Yani o anda zaten o birliği sağlaması için kalkıp da Yani şimdikinden daha, şimdiki demeyeyim de şimdi insanlar konuşuyor mesela yirmi otuz sene öncesine göre biraz önce dediğimiz gibi mesela Çerkezler unutulmuştu. Ama konuşuluyor da. Kürt söylemek işte ne suçtu diyelim. Ya o konuşuluyor orada. Ya dolayısıyla orada kalkıp da bugünkü anlamıyla veyahut da birilerinin kullandığı anlamıyla diyelim ki Türk'ü kullandığınız takdirde e, subayların çoğu zaten Çerkez kökenli. Ondan sonra işte Kürtler olmasa bu iş meşruiyetini nasıl sağlayacak? E, Karadeniz'de işte e, Lazalaz diyorlar zaten orada. Ondan sonra e, dolayısıyla Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte otuza kadar bir geçiş devresi söz konusu oluyor. Ve bu geçiş devresinde siyasal sistem olarak söylenecek olan nedir denirse e, bu, bu çeşidi tartışılabilir bir şeydir. Hemen söyleyeyim de kendimi garantiye alayım. bin dokuz yüz otuz yılında serbest fırka kırılmasından, kurulmasından önce yaverine kendisi sorar. Yani nedir bizim rejimimiz der. Hıkmık der. Diktatörlük der. Mustafa Kemal'in kendisi bunu söyler. Diktatörlük çünkü otokrasi, ya birisi karar veriyor. Birisi karar veriyor nihayetinde. Siyasi partiler yani bin dokuz yüz yirmi beşten sonra, onu da söylemekte yarar var tabii ki. Yani bin dokuz yüz yirmi dörtte pardon yani, e, bin dokuz yüz yirmi dörtte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulur. E, milli mücadelenin aslında başlangıcında Mustafa Kemal'den daha ünlü olan e, ünlü Yavuz'un komutanı Hüseyin Rauf Bey tarafından, Rauf Orbay başta olmak üzere, tabii ki diğer paşaları da dahil olmak üzere. Ondan önce Cumhuriyet Halk Fırkası diye bir şey yoktu. Halk Fırkası'ydı adı kurulduğu zaman. Önce Cumhuriyet tabirini parti adına Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası diye tırnak içinde bizim gerici diye bildiklerimiz kullandı. İlericiler daha Cumhuriyet kullanmıyorlardı. Dolayısıyla Cumhuriyet lafı ondan sonra girmiştir. Ama bilindiği gibi bin dokuz yüz yirmi beşte bin dokuz yüz yirmi beşte e, Şeyh Said isyanı ortaya çıkınca bir takriri sükun kanunu ilan edilir. Bu takriri sükun kanunuyla hem parti kapatılır, e, hem onun dışında var olan diğer muhalefet unsurları, bir miktar solcu vesaire falan neyse, bütün bunlar da e, nasiplenirler ve ondan sonra yirmi beşten sonra diyebiliriz ki Kendi tabiriyle böyle bir rejim ortaya çıkar. Tabii böyle bir şimdi tartışmaya girmenin bir anlamı yok. E, diktatörlük deyince çeşitli türden diktatörlükler vardır. E, yani o dönemde var olan tabii ki e, ve daha sonra da var olacak olan e, mesela diyelim ki İtalya'daki nasyonel sosyalizmden, faşizmden e, özdeş bir şey, diktatörlükten bahsetmiyoruz. Veyahut da bir Franco diktatöründen bahsetmiyoruz. Bu da buradaki güç ilişkileri içinde var olan bir e, diktatörlük. Niye diktatörlük? İşte meclis usulen zaten nasıl seçildikleri, nasıl oldukları e, yakında biz de öğreneceğiz burada. Aynı şekilde yani listeler yapılıyor ve olmadığı insanlar hayatlarında görmedikleri vilayetlerden milletvekili seçiliyorlar. Şimdi garibinize gidiyor ama eskiden de milletvekili böyle olmuyordu zaten. Yani çok rahatlıkla işte e, bilmem ne milletvekili olabilirsiniz. Adını bile duymamış olabilirsiniz. Piyangoda size orası çıkmış olabilir. E, dolayısıyla büyük krize kadar, büyük krize kadar uluslararası koşullarında el verdiği bir ortamda e, Anadolu kendisini derleyip toparlanmaya niyetlendi ve sanıyorum zaten savaş öncesi konumuna, yirmili yılların sonuna varabildi. Yani üretim açısından mesela diyelim ki. Bu tabii siyaseten oldukça donuk bir dönemdi. Ama bin dokuz yüz otuz yılında bugün bile ne için kurulduğu belli olmayan Serbest Fırkanın kurulmasıyla bu donuk toplumda bile e, büyük bir hoşnutsuzluğun olduğu meydana çıktı. Yani her şey güllük gülistanlık denebilir, yasalar çıkıyor işte yirmi sekizde Latin alfabesine geçiyorsunuz vesaire oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ama ne oluyor? Ahali burada ne hissediyor meselesi. bin dokuz yüz otuz yılında Paris elçisi olan Ali Fethi Türkiye'ye geldiği zaman gidiş dönüş bileti var. Ee, Ali Fethi'ye bir ikinci parti kurma teklifini Mustafa Kemal götürüyor. Ve e, dönüş bileti yanıyor tabii. Ondan sonra böyle bir şeye karşı çıkacak kimsenin gücü yok. Ve böyle bir üç ay küsür devam eden bir parti tecrübesi ortaya çıkıyor. Samsun'da yerel seçimleri kazanıyor. İstanbul'da önemli gelişmeler oluyor ve e, bir gün propaganda yapmak için Ali Fethi gemiye biniyor, İzmir'e gidiyor.
İzmir'e gidiyor. İzmir'e yakınlaştığı zaman teknedeki, gemideki herkesin suratı sapsarı. Çünkü sandallarla insanlar gemiye geliyorlar. İnsanların beklentisi, bu insanlar Mustafa Kemal'e karşı çıktı. Dolayısıyla bunların katli vaciptir diye. Sandallar, tekneler geliyor ve işte kurtar bizi diye. Binden tirat, hatta bir çocuk ölüyor sonra çıkıldığı zaman Ali Fethi'nin kendisi de şaşırıyor. İzmir'in kurtulalı işte şu kadar sene oldu. yirmi ikiden beri kurtulmuş vaziyette, yirmi iki Eylül'den beri kurtulmuş vaziyette. Neyin neden kurtarıyorsun diye. Bu tabii zengin bir yerden bahsediyoruz. Üstelik de yoksul bir yer değil İzmir. Ee, böyle bir hoşnutsuzluk. Bu e, bir türlü hesap edemediğimiz, benim şahsen açıklamaktan e, ne bileyim yani e, açıklamakta ne bileyim yani zorluk çektiğim, konuda imtina ettiğim, evet onu diyeceğim de çok da sunacak olmanı da bu soruya eleştiriyorlar.
İmtina ettiğim diyor.
E, Cemil Koçak'ın kütük gibi bir kitabı Serbest Fırka üzerine. Yani okuyorsunuz okuyorsunuz mesela diyelim ki ondan önce tek tük kitaplar vardı. Ahmet Ağaoğlu'nun kitabı vardı işte. Çetin Yetkin kitabı varsa bu en iyisidir, muhakkaktır falan. Koskoca kütük gibi kitap durup dururken durup dururken bin dokuz yüz otuz yılında neden bir ikinci parti kurulmuştur sorusuna cevap bulmak mümkün değil. Ama bu hengame Mustafa Kemal'in tabiriyle İsmet'e diyor ki yanıyoruz, cayır cayır yanıyoruz İsmet diyor. Büyük bir tepki ve partiyi kapattırıyorlar. Parti yukarıdan kapattırıyorlar. Bu da ilginç bir şey. Yani bir serbest fırkadan beklen
Parti kurulduktan sonra mı cayır cayır yanıyoruz diyor, pardon soru.
tabii tabii o bu tepkiyi görünce, halktaki bu tepkiyi, teveccühü, halktaki partiye yönelik teveccühü görünce ondan sonra ee, dolayısıyla Mustafa Kemal'in bundan beklediği herhalde bir e, denetleme işlevi görecek.